Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere efsane dizi Kurtlar Vadisi'nin hikayesini adım adım anlatmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kurtlar Vadisi dizisi 2003 tarihinde hayatımıza giren, kısa sürede fenomen haline gelen bir dizidir. Çoğu kişinin sadece mafya dizisi olarak etiketlediği dizi neden bu kadar beğenildi? Bunun hikayesini aktarmaya çalışacağız. Her şey 3 cinayetle başladı. İlk bölümden sansasyonel sahnelere yer veren dizi haliyle izleyicinin de dikkatinden kaçmadı. Birinci bölümün devamında cinayetleri işleyenin kim olduğunu ve kim için yaptığını Aslan Akbey kahramanımız Ali Candan'a anlattı. Ali vadiye girecek ancak bunu kendi yüzü ve kimliğiyle değil, yeni bir yüz ve yeni bir kimlikle yapacaktı. Ali Candan artık Polat Alemdar'dı. Yeni kimliğiyle Polat Alemdar ardında bir anne ve baba, bir sevgili, bir dost bırakmıştı. Kurtlar Vadisi'ne giriş anahtarı Duran Emmi'nin elindeydi. Aslan Akbey Polat'ı Emmi'nin yanına yeğeni olarak yerleştirdi. Polat'ın asıl kimliğini ise sadece Aslan Akbey'in bilmesi gerekiyordu. Emmi'nin böyle bir bilgiyle yaşaması çok sürmedi ve iki kişinin bildiği sır değildir düsturuyla diziden Aslan Akbey tarafından çıkartıldı. Böylelikle Polat, Emmi'nin yeğeni olarak Kurtlar Vadisi'ne ilk adımı atmış oldu. Bu arada Süleyman Çakır'ı da ölümden kurtardığı için can dostu haline geldi. İlk sezon itibarıyla Çakır ve Polat genel olarak Şevko ile didiştiler. Ancak Polat'ın vadide yükselebilmesi için Şevko'nun yoldan çekilmesi gerekiyordu. Bunu da Aslan Akbey yaptı. Sezon finalinde ise olanlar oldu. Çakır ile arası bozulan tombalacı Mehmet Çakır'ın kumarhanesini tarattı. Bu saldırıda Çakır'ın kardeşiyle birlikte birçok kişi hayatını kaybetti. İkinci sezonda ise Polat yavaş yavaş yükselmeye başladı. Bu arada kendisini de artık Umut Tabak seslendirmeye başladı. Bu ses Polat'a daha çok yakışmıştı. Kumarhane baskını sonrası Çakır hapse düştü. Süper savcı Polat, Çakır, Memati ve Seyfo dayıyı sıkıştırdı. Bu zor durumdan savcının ve şahidinin öldürülmesiyle sıyrıldılar. Tombalacı Mehmet durumu ise hala gündemdeydi. Çakır içeriden çıktıktan sonra tombalacının peşine düştü. İlk seferde ellerinden kaçırdılar. Ancak konsey tarafından gözden çıkarılan tombalacı baron tarafından Çakır'ın önüne atıldı.
Tombalacı'nın ölmesiyle Polat iyice ön plana çıkmaya başladı. Konsey tarafından dikkatle izlendi. İstanbul Sefirliği Çakır'a verildi. İşte tam bu noktada Vadi ve Polat bambaşka bir yöne evrildiler. Polat, sefirlik toplantısında Cerrahpaşalı Halit'in kardeşi Metin'i öldürünce Cerrahpaşalılarla karşı karşıya geldiler ve kritik gece Testere Necmi Çakır'ı Halit'e öldürttü. Polat intikam için sefirlik masasına oturan herkesi öldürdü. Çakır'ın ölümüyle birlikte liderliği eline alan Polat Alemdar, cinayetler nedeniyle Aslan Akbey ile karşı karşıya geldi. Bu yol ayrımı neticesinde kendini artık mafya babası olarak nitelemeye başladı. Bu arada yaşanan Sehem başarısızlığı konsey tarafında Testere Necmi'yi, devlet tarafında Aslan Bey'i zor durumda bırakmıştı. Sezon finalinde Pala tarafından öldürülen Aslan Akbey arkasında Kurtlar Vadisi operasyonu ile ilgili notları Polat'a bıraktı. Notlarda Polat'ı seçmesinin nedeni sabahları 3 defa Baron yani Karahanlı gibi hapşırması olduğunu, Baron'un yıllar sonra kaybettiği oğlunu bulduğunu sanması olarak yazmıştı. Merdivenleri artık daha hızlı tırmanmaya başlayan Polat, Mehmet Karahanlı'nın en yakınındaki ikinci adam oldu. Öldürmekle korumak arasında kaldı. Karahanlı'yı dış saldırılardan korudu. Öldürmek için her an tetikte bekledi. Ancak Karahanlı'yı öldürenler kendisini baron yapan derin güçler oldu. Bu aşamadan sonra Kurtlar Vadisi bana göre senaryosundan çıktı. Daha düzenli ilerlemek yerine sürekli yeni düşmanlarla ilerlemeye devam etti. Baron olan Polat artık Karahanlı'nın arkasında kimlerin olduğunu görebiliyordu. Derin güçlerle mücadele etti. Finalde ise tutuksuz yargılanarak serbest bırakıldı. Bu kadar olayın arasında aşka da kapısını kapatmayan Polat, ismi Ali iken de sevgili olduğu Elif'in gönlünü çaldı ancak hiçbir zaman kavuşamadı. Kurtlar Vadisi işte hikayesiyle bizlere bu süreci yaşatmıştı. İzleyenler hala Kurtlar Vadisi'nin efsanesinin devam ettirmekte ve hala izlediklerinde beğenmektedirler. Ve Polat'la Elif aşkı da hala beğenilmeye devam eden dizi aşkları arasındadır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.